Herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Yıldırım Bayezid'in hayatı ve Ankara faciasını beraber öğreneceğiz. Daha fazla böyle videolar için abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Yıldırım Bayezid bin üç yüz altmış civarında dünyaya geldi ve Osmanlı tahtına bin üç yüz seksen dokuz yılında Kosova Savaşı'nda babası Yedne Murad'ın şehit düşmesinin ardından geçti. Genç yaşta tahta çıkmasına rağmen hem Anadolu'daki beylikleri hem de Balkanlardaki güç boşluklarını hızlı bir şekilde kontrol altına alarak Osmanlı otoritesini sağlamlaştırdı ve rakip beylikleri Osmanlı hakimiyetine kattı. Balkanlarda da aktif bir politika izleyen Bayezid, bin üç yüz doksan altıda Niğbolu Savaşı'nda Haçlı ordusunu mağlup ederek Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünü pekiştirdi. Bu başarısı ona Yıldırım lakabını kazandırdı. Bayezid sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda diplomatik bir liderdi. Rakip beylikler ve komşu devletlerle antlaşmalar yaptı, stratejik evlilikler ve ittifaklar kurarak Osmanlı'nın siyasi ve askeri istikrarını artırdı. İç yönetimde de etkin olan Bayezid, merkezi otoriteyi güçlendirdi, vergi sistemini düzenledi ve adaletin uygulanmasını sağladı. Bu dönemde Osmanlı hem Anadolu'da hem de Balkanlarda sağlam bir devlet yapısına kavuştu. Ancak yükselen Osmanlı, Timur'un dikkatini çekti. bin dört yüz iki yılında Ankara'da Timur'a karşı yapılan savaş Osmanlı için felaketle sonuçlandı. Bayezid bu savaşta esir düştü ve yenilgi Osmanlı tarihinde Fetret devrini başlattı. Taht kavgaları ve parçalanmalar yaşandı. Bayezid bin dört yüz üç yılında esaret altında vefat etti. Yıldırım Bayezid'in hızlı seferleri, güçlü yönetimi ve diplomatik hamleleri Osmanlı'nın temellerini güçlendirdi. Ankara faciası büyük bir darbe olmasına rağmen onun mirası sonraki padişahlar için rehber oldu ve Osmanlı'nın yükseliş yolunu açtı. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.